Arkadaşlar, evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox'un dünyanın en güzel videosunu çekeceğiz. Bu arada bu sezon finali olacak. Like atıp abone olursanız devam gelir. Hmm. Önümüze geçeceğiz. Durun bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi oldu. Diğer videoda Baldi'ye gireceğiz arkadaşlar. Hadi oyunumuza geçelim. Ya Pumpkin ne oldu? Allah, durun arkadaşlar. <laughs> Şimdi seni öldüreceğim. Hayır, öldüremezsin. Çünkü Aa, al sana. Ne yapıyorsun ya? Aa, ayağım. Muz. Efendim. Pumpkin'i öldürmüş. Ne? Pumpkin'i mi? Evet, Pumpkin'i öldürmüş. Aa. Evet, Pumpkin'i öldürmüş lan. Hadi ona bakmaya gidelim. Allah! Lan oğlum gerçekten Pumpkin'i öldürmüş lan. Kafasını kopartmış Pumpkin'in. Allah! Aa, bana da saplandı. Aa, sırtım. Allah! Aa, elim. Allah beni de öldürecek. Aa, Allah. Aha, Pumpkin'i öldürmüş. İnşallah Pumpkin iyileşirsin. Evet, Pumpkin'i öldürmüş. İnşallah Pumpkin iyileşirsin. Pumpkin inşallah iyileşirsin. Evet, inşallah iyileşir.
Dim. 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 Bir tane daha planım var. Onu silahla öldürmek. Lan yukarıya bir tane mermi gitti. Evet. Yukarıya bir tane mermi gitti. Bence bunu kesin Strawberry yaptı. Ben de ondan şüpheleniyorum. Kesin gene kesin gene icatlarla uğraşıyordur. Değil mi Pumpkin? Evet. Pumpkin, sen nasıl konuşabiliyorsun? Konuşuyorum işte. Sen buraya nasıl geldin? Sesini duydum. Hemencik geldim işte sen ölme diye. O kadar uğraştım. Asılımıza teşekkür et. O beni kurt Beni o kurtardı. Sana da teşekkürler Muz. Bir şey değil. Sadece elimden geleni yaptım. Hadi şu katili bulalım artık. Doktora haber verelim doğru ya. Pumpkin sen niye oraya oturdun? Çok eğlenceli. Pumpkin ne yapıyorsun? Düşersin oradan. Aa! Düştüm bile. Ancak ben hala kalkamadım. Yardım edin. Heh, kalktım. Hadi koşun koşun. Şu katili bir bulalım. Katil kim? Allah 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 ayağım. Ne oldu Allah, uçuyorum. Strawberry gördüm. Allah. Hayır. Video çekiyorum. Aa! Allah. Ha? Lan? Onu benim lan benim vücuduma ne oldu? Vücuduma ne oldu lan? Vücuduma ne oldu lan? Hey! Hey!
Allah! Benim vücudum değişti. Çocuklar. Lan Cream nasıl olmuşsun böyle? Benim benim vücudum değişti işte. Durun bir dakika arkadaşlar. Oğlum Cream öldü lan. Evet, Cream öldü. Ha, tamam çocuklar. Hı. Arkamda strawberry var. Ben de gördüm zaten strawberry. Aa! Ben zaten pumpkin'im, sen de corn'sun değil mi? Evet, corn'dan yapalım. Ben de apple'dan yapalım. Ay, gel buraya strawberry. Benim çok şaşırtıcı bir silahım var. Hayır. Hayır, beni öldürme. Aa! Lan bana da saplandı. Lan çocuklar. Lan. Lan. Cream'i öldürdü salak. Şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum. Al sana. Lan. <laughs> Bana hiçbir şey olmaz. Hayır. Hayır, Cream'e baktı. Lan Cream'e ne oluyor? <laughs> Ben şimdi sana ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Gel lan buraya. Aa! Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Al, aa, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Elime ne oluyor? Bacaklarıma ne oluyor? Lan kafama da bir şeyler oluyor. Bacaklarıma ne oluyor? Lan, lan ben melon muymuşum? Ben melon muymuşum lan? Gelin lan buraya. Aa! Gene yapıştı. Hayır buz. Sakın yapma. Elimden fırladı lan. Hayır. Kendime geliyor. Allah Allah. Hayır hayır. Aa! Daha yeni iyileştim.
Muz öldü mü? Öldü öldü. Maalesef öldü. Muzu çok seviyordum. Bendim. Ama maalesef öldü. Bizimle geliyorsunuz. Ya hayır. Gelmiyoruz. Yoksa sana kıçından bir, bir tekme vururum. Sen öyle sanıyorsun ama benim yanımda bir silah var. Zaten herkesin herkesin cebinde bir silah çıkıyor ya. Aynen öyle kırayım. Şimdi seni öldüreceğim. Ben de senin kıçından bir bom, senin cebinden bomba aldım. Lan? O benim bombam değil mi? Al, al bunun kafanı. Aa, ne yapıyorsun? Sen de bunu. Aa! Kaç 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 kaç! Patlayacağım! Aa!